Da.
Ha ben
Hayır.
aşağı geç bekleniyor.
Sen beni daha ne ara iki kille öldürmeye cüret edersin?
Ben cüret etmek için
Aa!
buradayım.
Aa!
Seni bekliyorum.
Bunu sen istedin Alperen.
Seni bekliyorum Barış. Gel bakalım.
Assassino! Ah! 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 Ah!
Barış, hayır.
Ah!
Hayır. Ben de şuradan birazcık silah bakayım.
Silah bak. Ben de şurada bir şeyler yapacağım.
Aa şey gelmiş. Drop. Para.
İniyor mu şu an? Sen neredesin?
İniyorum.
Merhaba.
Pa. Pa. Yapma Barış.
Aa, tam.
Oha lan. 17 canım mı kalmıştı?
Kimin?
Fena vurmuş. Senin.
Şimdi çalıntı gedikçi pompalı tüfeğiyle seni
Yapma yapma yapma. Sanki tam ters olmalıydı ya.
bak, pompalı nereden hasar veriyor?
Aa dur. O zaman Mahmut'u çekerim.
Aa.
O zaman Mahmut'umu çekerim.
Hayır. Ne güzel yeniyordu.
Barış beni artık yenemezsin. En güçlü benim. En güçlü benim Barış.
Aa, bunu sen istedin.
Yenemezsin beni.
Bunu sen istedin.
Ne? Hayır hayır. Onu ben istemedim. Onu ben istemedim dedim. Git. Onu ben istemedim.
Bunu sen istedin.
Onu ben sipariş etmedim. Onu sipariş etmedim ama.
Assassino.
Onu ama ben sipariş etmemiştim. Ama sen de bunu hak ettin artık. Barış Bey, siparişiniz var. Hop. Yapamazsın. Taktiğini buldum oğlum. Ha, bunun taktiğini bulamadım ama. Bunu sen istedin. O karakteri alıyorum.
Hangi?
Bunu sen istedin Barış. Bu karakterle seni yok edeceğim o derece. Öyle bir karakter alıyorum ki.
Öyle demek.
Fena bir öyle. Bu karakter seni mahvedecek.
Ya hıyarı seçti değil mi?
Nasıl bir hıyar
Biliyorum.
var.
Hıyar ağası.
Böyle bir galaktik uzay hıyarı seçtim. Bu karakter var ya oğlum, benim öyle bir gaza getiriyor ki.
Ondan bende de var.
Öyle mi? Ama şu an ben kullanıyorum. Ben sana demiştim. Hadi korkmuyorsan gel.
Tamam, artık ben Prime Hipnozu'yu seçtim.
Öyle mi?
<laughs>
O yine gel. Seni bekliyoruz Barış. Hop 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 ama öyle yapma. Hayır.
Assassino.
Oğlum o ne ya?
He?
Al sana Casasiano. Hava saldırısı. Bombardino Krokodilo. Hayır. Abi canım çok az kalmış.
Assassino.
Ben artık Bombardino Krokodilo oluyorum. Bombardino Krokodilo. Bombardino Krokodilo. Bombardino Krokodilo.
Assassino. Assassino'nun kılıcı artık yok.
Bombardino.
Artık Assassino tırpanla geliyor ulan.
Aynen. Diyorsun. Ben Bombardino Krokodilo.
Bunu sen istedin.
Bombardino Krokodilo. Bombardino Krokodilo. Bombardino. Ayıp ettin be.
Gel.
Hey! Gelemezsin. Oradan gelemezsin. Oh! Gelirmiş. Hocam o tırpan bir tık fazla mı güçlü ya? Yapma, yapma. Ne yapıyorsun lan? Lan mermiyi ben doldurdum sanıyordum. Doldurmamışım. Ama şimdi doldurdum.
Assassino. <laughs>
Al sana Assassino. Birilerinin canı mermi mi çekmiş?
Öyle olsun. Artık Assassino Prime açtım ulan.
Diyorsun.
Puah!
Lan mermi bitti, mermi bitti. Mermi, mermi.
Ultra Assassino.
Hayır, hayır, dur, dur. Hayır ya.
Ultra Assassino.
Barış sana bir şey diyeyim mi?
Ne? Bilerek öyle.
Evet. Neden öldüm? Yani hayır. Ben alacağım. Bana ne, benim hiç şeyim yok param.
<laughs>
Ben alacağım bak, her param yok oğlum benim. Daha hiç parayla bir şey alamadım.
Kaç param var?
Yani 91 de ben Zeus'a biriktireceğim. Zeus'u alayım sonra fırsana veririm.
Ben alacağım. Git sen aşağı. Bak. Git dedim. Ne yaptın lan? Yapma. Bak aşağı düş de ben seni bir göreyim. Al. Hayır hayır hayır. Benim benim benim. Benim.
<laughs>
Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım.
Bunu sen istedin.
Ne istedim acaba?
Zeus'un yıldırımını mı aldın sen?
Aa, bye bye.
Aldın mı cidden?
Neyi? Hayır ya, ben parayı aldım.
Assassiano!
Parayı aldım.
Assassiano gücü.
Yapma. Yapma dedim sana. Yapma. Bak işte bak bu sefer bilerek ölmedim.
Assassiano.
Aa bak. Assassiano geliyor. Bilerek mi?
Ben senden daha Assassiano'm ulan.
Bombardino Krokodilo geldi. Bombardino Krokodilo geldi. Hadi bilerek öl. Aa, aa, anne.
Wow.
Bunu sen istedin.
Assassiano.
Resmiyen söylüyorum.
Assassiano. Ben Assassiano olarak.
Barış Bey. Ben şöyle bir şey duydum. Evinize Bombardino Krokodilo geliyor.
Hayır. O kim?
Bak bu. Bombardino Krokodilo. Bombardino Krokodilo. Bombardino. Kiroko.
Değil.
Bombardino kurtar beni. Hocam edepsiz gameplay var ya burada.
Assassiano'nun gücü.
Bak Bombardino Krokodilo geliyor. Aç ağzını. Bombaları ile hem de.
Aç ağzını.
Bombardino Krokodilo.
Bombardino krokodillo.
Gördün mü Bombardino'nun Krokodilo'nun gücünü? Bombardino Krokodilo mu gelmiş dediler bana mı? Bombardino
Aa yeter. Ben her yerde hayatına çıkacağım.
Krokodilo. Dillo.
Ben hayatımda her yere çıkacağım.
Barış Bey. Evinize Bombardino Krokodilo geldi.
Aa! Hayır. Aa!
Beğendiniz mi bari ya Bombardino Krokodilo'yu? Sizin için gelmiş bak öyle dedi bana.
Her yerde bir Bombardino Krokodilo vardır Barış Bey.
<laughs>
Yapmanız gereken tek şey ise o Bombardino Krokodilo'yu ortaya çıkarmaktır.
Bu
Bombardino. Kroko. Dur ya, olmadı, olmadı.
Kilo.
Bunu yapmayacaktım Barış. Sen bittin. Barış bittin.
Evet, süpürüyoruz arkadaşlar.
Bunu yapmayacaktım. Çok büyük oynadım.
Biraz burası kirlenmiş. Bir gelsene. Burası biraz kir.
Geldim bak. Seni kirlettim geldim.
Hayır hayır, burası kirlenmiş.
Ya. Bakayım. Gel gel bakacağım oğlum. Aa, kirlenmiş mi?
Aa!
Bence de ya. Her yerde Barış'ın kanı var. Her yerde Barış manası var ya.
Aa!
Öldürdüm çünkü. Yapma Barış.
Assassiano!
Barış edepsiz gameplay ama.
Assassiano gücü.
Baş yapma lan Assassiano'na. Al sana Assassiano.
Boom.
Al bak Assassiano'yu göstereceğim ben sana. Bak. Assassiano. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Barış'ı öldürmeye çalışıyorduk. Ama bak dur.
Duk.
Duk.
Assassiano. Öyle olsun Assassiano.
Öyle olsun.
Hala benim canım az.
Öyle olsun. Bombardino Crocodilo'yu sevdiniz mi beyefendi?
Assassiano. Assassiano ulti açamadı.
O ne?
Ah.
Hocam edepsiz Assassiano. Hiç utanmıyor musun?
Assassiano. Ben her seni öldürdüğümde kılıçla hareket yapıyorum.
Edepsiz Bombardino. Al sana kılıç.
Assassiano.
Al lan Assassiano. Hayır ya.
Assassiano.
Assassiano bak bir tane kılıcın var. Olmasa var ya Assassiano.
İki tane var. Her zaman benim canımı azaltmak zorunda mısın abi?
Ne?
Ve öldüm.
O ne?
Assassiano.
Assassiano edepsizlik yaptın. Bu yüzden öleceksin. Bana verilen yetkiye dayanarak seni öldürüyorum Assassiano.
Hayır.
Evet Assassiano. Vakti geldi. Öleceksin.
Aa! Assassiano ölmedi.
Ama ben sana dedim Assassiano.
Ha ha.
Ya Barış alma onu.
Barış alma Barış. Bana lazım para.
Benim daha çok... Aa, hayır, aşağı düştüm. Ah!
Bana ne, ben alacağım. Yes, yes. Aşağıda kal.
Assassino geri döndü.
Ya. Harbi gelme, ben alacağım. Benim daha çok ihtiyacım var. Ya Barış. Ya benim daha çok ihtiyacım var.
Oha, beni havada nasıl vurdun?
Ben istemiştim. Ben istedim bunu.
Assassino asla ölmez ulan.
Nasıl ölmez ya? Bak öldü.
Assassino. Artık Ultra Assassino olacağım. Bunu sen istedin.
Kaç paran var şu an?
Bilmiyorum. Ultra Assassino olma sırası bende artık.
Oğlum. Ya oğlum bilmiyorsan neden alıyorsun?
He?
Bilmiyorsan neyi alıyorsun oğlum? Benim harbi ihtiyacım var. Benim almam lazım.
97. Ben artık Ultra Assassino oldum ulan.
Ya başlatma Ultra Assassino'na ya.
Bombardino Assassino.
O ne lan?
Wow.
Al sana Bombardino Assassino.
Assassino.
Hoşuna gitti mi bari? Assassino.
Tam.
Cappuccino Assassino.
Artık
Gel lan korkma. Korkak gel.
gölgelerin kılıcı umudu kullanma zamanı geldi. Bam!
Assassino'ya gel.
Aa, Assassino.
Assassino.
Öyle olsun.
Önüme güçlen de gel. Assassino. Seni nasıl öldüremiyorlar ya? Assassino'ymuş. O sana Assassino bekle. Al sana Assassino. Sen daha Bombardino Crocodilo'yla tanışmamışsın diyecektim.
Assassino asla ölmez. Assassino. Geber.
Assassino çok kötüsün. Ne? Oğlum onu nasıl yapıyorsun ya?
Assassino.
Neredesin? Aa. Bombardino Crocodilo. Bombar. Bombar, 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 bombar. Abi onu nasıl yapıyorsun? Oğlum benim de kılıcım var.
Assassino.
Hile. Hileci. Ha yapı yapmak yok da ama. O konuda anlaştığımızı sanıyordum.
Assassiano hiç ölmez. Ölmeyecek de.
Aa, nasıl öldüm ya?
Assassiano.
Nasıl ölmüşüm ben?
Assassiano gücü. Ben her bunu
Al sana Assassiano. Bunu hak ettin Assassiano.
Assassiano.
Bunu hak ettin.
Demek eski Assassiano daha çok etkiliymiş.
Ve tabii. Korkmuyorsun değil mi Assassiano?
Artık ben Panter Assassiano'yum ulan.
O ne oğlum?
Bir dakika. Bir dakika, beni vurma ne olur.
Ben bir dakika anlamam Assassiano. Ay. Haydi Assassiano, seni bekliyoruz.
Assassiano. Demek dönüşmüyor. Artık Assassiano Panterino. Assassiano Panterino.
Bu ne lan? Al sana. Hayır hayır hayır. Al sana.
Assassiano.
Oğlum lan. Nasıl hasar yemedin? Oğlum nasıl hasar yemiyorsun?
Assassiano.
Oğlum sen nasıl hasar yemiyorsun? Oğlum hile falan mısın ne?
Hayır.
Oğlum hasar yemen lazım. Abi.
Assassiano. Eyvah. Hayır.
Al sana Assassiano.
Bunu sen istedin.
Ben mi istedim? Al bakalım. Masa.
Eski Assassiano dinlendi. Assassiano artık geri dönüyor. Hem de en eski haliyle, en eski haliyle daha çok Frank.
Diyorsun ha Assassiano.
Geldi.
Assassiano'ymuş arkadaşlar.
Assassiano.
Bombar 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 bombardino bombar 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 bombar.
Assassiano.
Oğlum bu Assassiano değil, adam silahla ateş ediyor oğlum, bu nasıl Assassiano?
Assassiano. Oğlum adamı öldürdükten sonra benim kıyafetimin arkasında gözler çıkıyor lan.
Al sana bakalım Assassiano.
Ah!
Al. Gel lan aşağı.
Tam artık normal Assassiano'yum ben.
Assassiano hadi gel.
Prime hali Assassiano. Tamam. Artık tüm hanedanlık şeyleri varsa onların hepsini alıyorum vallahi. Şu kılıç hariç, aman tokmak hariç. Niye? Çünkü çok gıcık. Okum da var artık.
Öyle mi Assassiano? Oğlum sen artık Assassiano değilsin ki.
Oğlum böyle Assassino olunmuyor.
Olunur.
Assassino'nun sadece kılıçları olur.
Biliyorum. Oklu da Assassino da var ama bu Assassino'nun en özel silahı.
Aa dur şey geldi.
Aa!
Bak ben alayım Barış.
Tamam sen al.
Anlaştık ama. Hadi aşağı in Barış. Seni bekliyorum Barış.
Oğlum.
Aşağıda mısın?
Evet.
Bombar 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 bombar.
Lan yeter. Ula.
Dino krokodilo. Bombar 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 dino bomba bomba bombar bombar.
Dino Krokodillo.
Bombar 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 bombar.
Assassino. Assassin.
Assassino. Çok yaptığın çok ayıp.
Assassin's Creed. Efendim? Hadi bombar.
Yaptığın çok ayıp.
Hadi bombar.
Bombardino Krokodilo geliyor. İşte gerçek Bombardino Krokodilo geldi. Bombar bombar bombardino krokodilo. Bombar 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 bombar. Bombar.
Yeter.
Bombombini Guzini artık.
Assassino çok kızdı. Assassino çok kızdı.
Assassino. Kışkırtma.
Ah!
Hayır.
Assassino!
Hayır.
Assassino!
Assassino ölümsüz çıktı anasını satayım.
Ne sandın? Bombar bombar.
Bombar bombar bombardino krokodilo.
Ben Assassino olduğum için hiç kimse bana
Bombar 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 bombar. Bombardino.
artık ok kullanma vakti.
Krokodillo dillo. Bombardini Guzini man.
Öyle olsun.
Bunu sen istedin. Öyle olsun.
Kapı.
Bombardino krokodilo ne? Engelledim.
Hayır. Ah! Sende hala pompalı var mıydı?
Evet ben Bombardino Guzini'yim yani. Artık pompalım da var. Bombardino Guzini onun pompalısı var. Böyle daha öyle yaptığını görmeyeceğim Barış. Edepsiz gameplay'ler görülmek istemez. Ama bak bu görülmek istenir. Bombar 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 bombardino krokodilo.
Artık yakınına geldiğimde hiçbir şey yapamazsın. Çünkü ben Prime Assassino'yum.
Ne? Ben de bombombini Guzini. Bombar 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 bombar.
Bombardino Fuzili. Aaaa!
Bombardino krokodilo.
Oyunda en sevdiğim hanedanlık şeyi burada da var.
Geldi sana Bombardino Krokodillo'nun güçlerini göstereyim. Bombar bombar bombardino krokodillo. Bombar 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 bombar. Hey bombar bombar bombar. Bombardino. Hey hileli bombar hocam bu. Fena bir assassino ama ya.
Assassiano. İyilerin, kötülerin düşmanı Assassiano.
Assassino. Nasıl bir assassino lan bu? Al sana assassino. Al sana. Al, al, al. Lan.
Assassiano.
Assassino yakıyor oğlum ortalığı ya. Assassino. No değil bu. Belese bombar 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 bombardino krokodilo.
Bombardino. Ah, demek sen istedin bunu. Bombardino.
Neredesin oğlum lan? Bombardino krokodilo. Lan hayır. Lan bana vurunca özelliğim gitti.
Assassiano. He?
Bana vurunca özelliğim gitti. Bombar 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 bombardino bomba bomba bombardino. Bomba bomba bombardino. Bombardino krokodilo.
Assassiano.
Üzgünüm ama bombardino krokodilo daha iyi.
Bu
Hey, hileli assassino var hocam. Hileli assassino. Assassino bunu senden beklemezdim. O zaman assassino. Hak ettiğini alacaksın. Oradan niye vuruyorsun lan beni? Bak oradan vurursan böyle olurmuş.
ben şuradan silah alacağım ya. Allah!
Al.
Dur, dur.
Bombar bombar bombardino krokodilo. Bombardino krokodilo.
Bunu sen istedin.
Evet ben istedim.
Demek ki başından beri isteyen sen misin?
Ben bombardino krokodiloyum. Ben uçarım, sen uçamazsın. Aa! Oğlum alandan çıkınca kırılıyormuş lan.
Oy.
<gasps> Evet sen bittin.
Ne?
Drop geldi ve açtım.
Hayır. Hayırdır lan? Hı?
Araba kullanmak yok.
Aa doğru. Ama bak bu var.
Süper Assassino'yum ben. Hoppa.
Ben de hiper bombardino'yu. Bombar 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 bombar. Dino krokodiloş. Lan.
Bombardini Gugilli. Gel sen.
Bombardino bombar bombar.
Assassino.
Bombardino krokodilo protokolü başlatıldı. Bombar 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 bombar.
Sen demek bana yıldırım atarsın ha?
Dino krokodilo. Bombar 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 bombar.
Aa!
Hehe. Bombardino krokodilo yasa almamalıydın. Ama hocam bu arkadaş yani ya. Neyse çıkalım, ben çok sıkıldım.
Assas. Ha?
Çıkalım ya, bu lobiye dönelim. Ben çok sıkıldım bundan.
O kadar çok para biriktiriyordu.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna da geldik. Görüşürüz.